Rivayet edilir ki Hazreti Süleyman bin Davud'un bir çobanı vardı, koyunları güderdi. Bir gün yanına bir kurt geldi ve ona bana bir koyun ver dedi. Çoban ona, koyunlar Hazreti Süleyman bin Davud'a aittir, ben ise sadece onların bekçisi ve çobanıyım dedi. Kurt ona, git Hazreti Süleyman'a sor, bana bir koyun versin dedi. Çoban ona, eğer gidersem sen koyunlara saldırmandan korkuyorum dedi. Kurt, sen dönene kadar koyunları ben koruyacağım. Eğer sana ihanet edersem 9. nesilden olayım dedi. Yani maalesef bizim neslimiz, Allah affetsin. Çoban gitti ve bir mesafe yürüdükten sonra bir ineğin kendi yavrusunu emzirdiğini gördü ve şaşırıp şöyle dedi. Subhanallah, bu gerçekten tuhaf, böyle bir şey hiç görmemiştim. Bunun yorumunu efendim Süleyman'a soracağım. Sonra yürümeye devam etti. Bir süre sonra eski ve yırtık elbiseler giymiş, etraflarında altınlar saçılmış ve ellerinde altın dolu torbalar olan insanlar gördü. Şaşırdı ve kendi kendine düşündü. Subhanallah, bu da gerçekten tuhaf, böyle bir şey hiç görmemiştim. Yanlarında altın var ama fakirler. Sonra yürümeye devam etti ve uzaktan akan bir su kaynağı gördü, suyun şırıltısını duydu, içmek için ona yöneldi. Yaklaştığında ise kötü bir koku aldı. Meğerse suyun kokusu pismiş. Şaşkın bir halde geri çekildi ve şöyle dedi: Subhanallah, bu da gerçekten tuhaf. Akan bir su ve böyle bir durumda. Eğer su durgun ve kirli olsaydı şaşırmazdım. Bunun yorumunu efendim Süleyman'a soracağım. Sonra yürümeye devam etti ve Hazreti Süleyman'ın yanına ulaştı. Ona selam verdi ve kurdun isteğini iletti. Hazreti Süleyman ona şöyle dedi: Bırak, gelip bir koyun seçsin ve yesin. Çoban ona şöyle dedi: Emir senindir. Fakat efendim, yolda gördüğüm bazı tuhaflıklar hakkında sana bir şey sormak istiyorum. Öncelikle bir ineğin kendi yavrusunu emzirdiğini gördüm. Hazreti Süleyman şöyle dedi: Bu zamanın sonunda gerçekleşecek. Anneler kızlarına sıkıntı getirecekler ki onların geçiminden faydalansınlar. Çoban dedi ki, ayrıca ellerinde altın olan ama üstleri perişan olan zenginler de gördüm. Hazreti Süleyman şöyle dedi: Bunlar yol kesiciler ve hırsızlardır. Haramdan gelen her malın bereketi olmaz. Zamanın sonunda haram mal çoğalacak, kanaat azalacak ve bereket kalkacaktır. Çoban dedi ki, ayrıca akan bir su gördüm ve susamıştım. İçmek için yaklaştım ama suyun kötü ve pis bir kokusu vardı. Kokusundan kaçtım. Hazreti Süleyman şöyle dedi: Bu, ahir zamanda din ehlinin çoğudur. Onları uzaktan din kıyafetiyle görürsün, Allah'a yaklaştıracak bir fayda umarak yanlarına yaklaşırsın ama onları dünyaya ve şehvetlere bağlı bulursun. Çoban dedi ki, o zamanın insanlarından Allah'a sığınırız. Sonra Hazreti Süleyman'dan dua istedi ve koyunların yanına döndü. Orada koyunları bir kurdun koruduğunu gördü ve ona şöyle dedi: Hazreti Süleyman sana izin verdi, bir koyun seçip yiyebilirsin. Kurt koyunlara baktı ve kenarda hasta ve zayıf bir koyun gördü, onu aldı. Çoban ona dedi ki, neden bunu seçtin? Kurt ona şöyle dedi: Çünkü o, Rabbini tesbih etmekten gaflet etmişti. Kim Rabbini tesbih etmekten gaflet ederse, büyük bir belanın içindedir.